Şu ormanı görüyorsunuz değil mi? Deney yapacağım diye bütün bitkilerime zarar veriyorum. Ama denemeden de insanlar bilmiyor. Ondan bundan duyarak bu işler çok iyi yürümüyor. Şimdi bakın burada temizlenmiş alan. Burada gördüğünüz semizotları. Bakın nasıl yaprak yapmışlar. Yani nasıl geliştiklerini görün diye. Ki ben bunların kafalarını birkaç kere kopardım. Bir de burada gördükleriniz. Ve en az şöyle 5-6 kova ot şu alandan çıktı. Yine bayağı semizotu bıraktım. Ama büyümelerine izin vermeyeceğim. Artık domatesler gelişmesi lazım. Şimdiye kadarı risk alarak büyümelerine izin verdim. Ama bakın domatesler nasıl küçücük kaldı. Bugün domateslerin bu haline bir bakın. Şöyle uzaktan da alayım. Hop. Bir hafta sonra gene karşınızdayım. Ve sabah serinken çekmek istedim. Domateslerin gelişimi acayip fark etti. Salatalıklarda çok bir fark olmadı çünkü onların altında zaten pek bir şey yoktu. Üstüne file çekildiği için, güneşten de hala çok etkilenmedikleri için ve suyunu düzenli verdiğim için gelişmeleri güzel ilerledi. Dökmeye devam ediyorlar. Her gün bir iki tane böyle büyüyor. Biz de koparıp yiyoruz. Lavantamın etrafı arı dolu. Onu da biçmem lazım. Bir serinlikte akşam biçerim. Salatalık tohumu için ilk salatalığı her seneki gibi bırakıyorum. Domatesler iyice toparladı. Bir haftada şöyle göstermek istiyorum ne kadar büyük domates oluştu. Bu tarafta öyle. Boylandılar. Belleri azıcık kalınlaştı.
Hiçbir zaman artık domateslerin koltuklarını üstünde bırakmayacağım. Tamam, bu sene deney deney diye şöyle her tarafta koltuklarınla büyümesine izin verdim. Çünkü nasıl gelişeceklerini görmek istedim. Ne kadar domates dökecekler, ne kadar çiçek verecekler diye takip edeceğim diye böyle riskler aldım. Ama bu saatten sonra izin vermiyorum. Şuradaki koltuğu görüyor musunuz? Koltuğu şuradan şöyle dibinden değil. Ben domateslerin koltuklarını dibinden almıyorum. Şurada bir tane gördüm. Onu da alıyorum. Ve eskiler gibi almıyorum artık ben koltukları. Birazcık orada bir tırtık bırakıyorum. Görüyor musunuz? Bakın. Şurada öyle çivi başı gibi bir parçacık bırakıyorum. Dibinden almıyorum. Bir daha oradan filiz veya koltuk çıkmıyor. Kimi yorumlar vardı eski videoların altında. Oradan mikrop kapacakmış bitki diye. Kesinlikle öyle bir şey olmuyor. Ben bunu test ede ede yapıyorum. Yoksa kimsenin bitkisini riske atmam. Hadi ben deney yapıyorum diye yaptım ama başkalarının emeğine öyle bir saygısızlık etmem. Gözümden kaçan kocaman bir filiz. Gördünüz mü ne kadar olmuş? Onu hemen alacağım. Önde domates var. Gene sistem aynı. Biraz yukarıdan. Kopmuyorsa bu bayağı büyük olmuş. Bunu makasla keseceğiz. Şöyle domatese şey yapmadan gösteriyorum. Böyle üstte kesip orada bir tane çivi başı gibi bırakıyoruz. Bir daha oradan hiçbir şekilde koltuk çıkması mümkün değil. Bir koltuk daha yakaladım. Şimdi size onu da almayı göstereceğim. Yaklaştırıyorum şuradan. Çok zorlamadan. Ama makasınız varsa makasla daha iyi. Yoksa da benim gibi elinizle pıt diye alabilirsiniz. Filizlerini almazsak, bu kadar çok dallanmasına, budaklanmasına izin verirsek, ben bunu başka bir bahçede daha test etmiştim geçen sene. Şimdi size ilginç bir şey göstermek istiyorum. Her şeyi örneğinle yaptığım gibi bunu da öyle yapmak istiyorum. Şu gördüğünüz, şöyle detaylı çekeceğim. Bakın çiçekleri var. Şurada da çiçeği var. Şurada da var. Aşağı doğru iniyorum. Çünkü dün ben bunu budadım. Budadım ama ne kadar da budasam ancak bu kadar bir hale sokabildim. Şöyle azıcık da uzaktan çekeyim.
Görüyor musunuz? Bu domates benim Bulgaristan domateslerimden ve ben bunu komşuma verdim. Ama tabii ki onun bahçesinde olduğu için ben hiç gelip müdahale etmedim. Ve hiç budanmadığı için şöyle bakın, şurada iki tane dal var. Kıyamadım. Belki olur diye. Şurada çünkü birkaç çiçeği vardı. Budamadım. Ondan sonra şuradan bir tane dalı yok ettim. Birkaç tane daha dalı yok ettim ve bıraka bıraka ancak bu kadarısını bırakabildim. Ama düşünün, bakın benim domateslerime bakın. Budanan, zamanında ilaçlanan, ilaçlanan dediğime bakmayın, yine gene soracaksınız hangi ilaç diye. Normal, yani benim bitkisel ilaçlarımla, hani gübreleme diyelim biz ona. Ve bu domatese bakın. Bu farkı görün diye budamanın ne kadar önemli olduğunu size göstermek istedim. Toparlamamız gerekirse budama yaparken domatese acımamak lazım. Bakın bu da tamamen yatmış. Acırsanız böyle verimsiz ve çatrafelli bir domatese sahip olursunuz ama domatesiniz meyve vermez. Bu da lütfen kulağınıza küpe olsun. Çok da bilmişlik taslamayayım ama bunu hep size örneklerinle ve kimi zaman bitkilerimi feda ederek yapıyorum. Ve filizlerdeki domatesler de küçücük oluyor. Çok iyi gelişmiyor bel kısmı. Hepsi cılız cılız. Görüyor musunuz nasıl bir beli var? Bir önceki senelerdeki gibi koca koca belleri yok. Her gördüğüm koltuğu beraber koparalım istiyorum ki görün nasıl aldığımı. Size de bir örnek olmuş olsun. Koltukların bu kadar çabuk büyümesi tamamen toprağın içindeki besin ve yaptığımız sulama. Her şeyi doğru düzgün yapınca çok hızlı gelişiyor. Yani bir günde inanamıyorsunuz ne kadar büyüdüğüne. Ve bir iki günde büyüdükleri için belcikleri su gibi oluyor. Alınması çok kolay oluyor. Ama biraz önce makasla kestiğimi gördünüz. Biraz fazla büyümüştü. Onu 2-3 gün önce kaçırmışım gözden. Onu mecburen makasla kestik bitkiye zarar vermemek için. Gördükçe şöyle hemen pıt diye alıveriyorum. En güzel örnek burada oldu herhalde. Çünkü ışık güzel.
Görün diye şöyle uzun uzun tutayım. Şimdi biraz sessiz sakin konuşuyorum çünkü dibimizde komşularımızın yatak odası var. Belki kalkmamışlardır. Bakın su gibi. Çünkü 2-3 günlük. Birazdan size tüm kırdığım koltukları çekeceğim. Şimdi Bulgaristan tohumlarında, yani pembe kocaman domateslerde tek kök olursa çok iyi domates veriyor. Bu gayet filizli milizli döktürdü. Üstü domates dolu. Neredeyse saysam aşağı doğru 2, 4, 6, 11, 12, 13 tane domates var kökte. Altlarını hava alsın diye budadım. Şimdi bakın Yusuf yaprakları nasıl aldığımızı size gösterecek. Ters tarafından tutarak birinci meyveye kadarı ya da bunu domatesler büyümeye başladığında yaparsanız birinci çiçeğe kadar yapacaksınız. Altı bomboş kalacak domatesin ve havalandırmasını da bu şekilde sağlamış olacağız. Bir altındakisini Yusuf o değil. Heh, tamam o kadar. Şimdi hemen size yakından yaprakları ayırarak şöyle birinci domatesi nereye kadar aldığımızı gördünüz mü? O yaprağı da tutar mısın? Alttaki yaprağı. Buraya kadarı hiç yaprak bırakmadık. Şöyle. Ve bu domatesin havalanmasını sağlıyor. Budama çok önemli. Şöyle alttan bakın domatesler hepsi hava alıyor. Ve hava almayan bir bahçede domatesler gelişmiyor. Bunu senelerdir annem bize öğretti ve Bulgaristan'da bizim bahçemiz evlerin arasında ve annem her zaman bundan şikayetçiydi. Çünkü evlerin arası hava almıyor diyordu. Ondan sonra şehrin kenarına bir bahçe yaptı. Orada o kadar verimli oldu ki. Altlarını budarsanız domatesleriniz sonbahara kadar havalanarak sizi güzel güzel ödüllendirir. Yaprakları budama yapmazsanız ve malç da yapmazsanız toprakla temas ettiğinde topraktan mantar alıyor ve bitkilere bütün mantarlar havadan değil topraktan geliyor. O yüzden malçın önemini burada bir kerecik daha vurgulamak istiyorum. Aralara da buraya malç yapmadım mesela. Bakın nasıl soğutu fışkırdı. Geçen senekisinde bir kıyas yaparsak burası şu anda orman gibi.
Şöyle direkt toprağa gösteriyorum size. Malç yapmadık bu sene. Dedim ya, deney yapıyoruz. Burası böyle zaten tohum gelmediği için çok otlanmamıştı. Ve malçın önemini burada da görmüş oluyoruz. Ne kadarı faydalı hem bize hem işçiliğin fazla olmamasına, hem çok zaman ayırmış olmuyoruz hem de bitkilerin altındaki toprağın nemli kalmasına, yani çok faktörü var. Mutlaka malç videolarımı izleyerek linklerini şuraya yukarı koyacağım. Sağ köşeye i butonu var. Onun üstüne tıklarsanız orada malç videolarını kolaylıkla izleyebileceksiniz ve farkı görün diye bu sene böyle bahçemde risk aldım. Hem kendim için hem sizin için oldu. Bu miniye baksanız ya, halini görmüyor, bir sürü domates dökmüş ve hala filizlenmeye devam ediyor. Ne yapacaksa bu filizleri, değil mi? Sadece video çekmediğim için, koltukları da temizlediğim için güneş geldi tepeme vurmaya başladı. O yüzden domateslerle ilişkimizi kesmemiz lazım artık. Domatesler sıcakta yapılan hiçbir işlemi sevmiyor. Bakın bir bitki toprağı sevince ne kadar arsız oluyor. Ta dibinden tekrar bir tane filiz vermiş. Ve baya baya 2-3 günde parmak kadarı belli olmuş. Koltukların ya da gene filizlerin hepsini bir araya topladım. Görün 3-4 günde nasıl filizlendiğini. Bir de yağmur yağdı. O acayip bir teşvik oldu. Her 2-3 güne bir kontrol edip mutlaka filizleri yok etmeniz lazım. Yoksa şöyle kocaman gövdeli domatesler olacak ama üstünde bakın hiçbir tane domates yok hala şu anda. Çiçeği bol. Şu kökte göstermek istiyorum. Bakın ana kök bu. Şu taraftan iple bağladım. Gitmiş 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 gitmiş. Bakın domatesleri kocaman. Ve hala çiçeklenmeye devam ediyor. Ne kadar da cılız olsalar bize yetecek kadarı domates verecekler. Bu da insanı mutlu eden yan olsun. Bu domates kökten kırılmıştı. Kırılınca da ben onun filizini ellemedim. Dedim o tutmazsa o tutsun. Yanına da bir tane daha domates ektim. Ama bir türlü onun gölgesinde gelişemedi.
O ilerlemeye devam ediyor. Çiçek de açtı. Ve anlaşılan bitki verecek. Benim bugün bunların iplerini tazelemem lazım. Yoksa rüzgar kıracak. Bayağı boyalandılar 2-3 günde. Şu mina ne demeli? Gövdeye bakın, üstündeki meyvelere bakın. Kimi zaman kimi domatesler böyle verimli oluyor. Gövde yok ama üstü meyve dolu. Böyle büyük semizotlarını bırakıyorum gelişsin. Gelip her gün azıcık azıcık kafalarından kopardığım için bu devamlı böyle dallanıyor, budaklanıyor ve tohum veremediği için de gelişmeye devam ediyor. Koltuk işi bugünlük tamam. Video çekerken aralarda kaçırdığım olursa artık 2-3 gün sonra tekrar kontrol edeceğiz. O yüzden siz de elinizi bahçenizden hiçbir şekilde çekmeyin. Verimli bitkileriniz olsun isterseniz. 3-4 gündür kızarmaya da başladılar. Üsttekilerden Sahire geçen gün 2 tane domates kopardı. Bu sene havalar biraz serin gittiği için biraz geç kızarmaya başladılar. Ama bitkilerin kendileri sağlıklı bu sefer de. Serinde ve beyaz sinek hala etrafta görünmedi. Bu yükseltilmiş yatağın içinde de malçın faydaları gözüküyor bakın. Hiç temizlemediğim halde neredeyse hiç ot olmadı. Şimdi biberlere geçelim.